Müzenin bu kısmında okçular ve ok ile yapılan her şey bulunmaktadır. İbriş oklarından tutun kepaze oklarına kadar, pişrev oklarından tutun başlangıca kadar pek çok ok türü ne burada denk gelebiliriz. Ok atışlarının yapılmış olduğu hedefler, mesela deri ok hedefi puta, cam oklar var, tahta oklar var, yani ok hedefleri var daha doğrusu, metal ok hedefleri var ve tarih boyunca Türklerin kullanmış olduğu oklar burada bulunmaktadır. Okbaşı 24. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hilmi Özkök'e verilmiştir. Burada bir okbaşı bulunmakta. Muhtemelen bu okbaşı da tarihi bir eser olsa gerektir. Bu tarafa gelindiğinde hedef okları, idman okları, çavuş okları, şast okları, heki ve azmaiz okları, kütükler, oka hedef olan kütükler bulunmaktadır. Bir tane okçu bir padişahın bir hedef üzerine yapılan yazısı bulunmakta. Diyor ki Mustafa Han Hazretlerinin oğlu cennet mekanı Şehit Sultan Selim Han'ın basılmış eseridir. Cennet mekanı mağfireti nişan, Firdevsi Aşiyan, Şehit Sultan Selim Han bin Mustafa Han Hazretlerinin eseri madrubudur. Şehit oğlu bir padişahın ok hedefine yazdırdığı bir yazıdır. Burada başka bir bölüm var. Bu bölüm biraz güzel. Buraya arada, her zaman değil ama arada hedefler konuluyor ve bu hedeflere bu müzeye gezmeye gelenler ok attırılıyor. Ok attırılan insanlar burada ok atmanın ne demek olduğunu, nasıl ok atıldığını görüyorlar. Malumunuz bu programı düzenli olarak seyredenler bilirler ki Tarihte Yürüyen Adam ekibi olarak bizler de Okçular Vakfı'nın yapmış olduğu tekkede, ok meydanındaki tekkede ok attık, okçuluk tarihini anlattık, okçu kıyafeti giydik, aldık elimize oku ve yayı, 3 atış yaptık. Üçü de 12'den vurdu. Tabii önce eğitim aldık. Eğitimden sonra ya hak diyerek çektiğimiz her ok arkadaşlarımız da şahittir. Orada bulunan dostlar da şahittir. 3 atışımız da hedefi buldu. Çok şükür. Okçuluk önemlidir ve bugün Peygamber Efendimizin sünneti olan ok, artık spor, savaş sanatı değil, ok sporunu devam ettirenlere buradan selam olsun. Askeri müzede de buna benzeyen ok atışlarının yapıldığı, okun ne demek olduğunu, nasıl ve nelere hedef alındığını gösteren her şeyle birlikte okçuluk Ok ürünleri ve ok atarken kullandığın her şey sizleri bekliyor. Yakın tarihimizin acı dolu hatıralarından birinde bulunmaktayız. Bir benzetme, reprodüksiyon, bir replika bir araba değil. Arabanın kendisi, orijinali bir başbakan, sadrazam arabası. Hikayesi enteresan, hikayesi garip. Efendim biraz önceye gitmek lazım. 1913 yılının Ocak ayına gitmek lazım. Osmanlı tarihine Baba Ali baskını olarak bilinen ve Baba Ali baskını olarak tanınan Yakup Cemil'in İttihat ve Terakki'nin bugün İstanbul Erkek Lisesi olarak kullanılan binanın karşısında bulunan 3 katlı konağında alınan bir kararla Yakup Cemil Başbakanlığı, bugünkü İstanbul Valiliği olarak kullanılan binayı, orada yapılan Bakanlar Kurulu toplantısını basma kararı alındı. Yakup Cemil deli bir adamdır. Yakup Cemil fedai bir adamdır. Yakup Cemil iri yarı, uzun boylu ve boyu posu kadar cesareti olan bir adamdır. Yakup Cemil çift silahı çeker, kapıya tekmeyi atar ve sıka sıka valilik binasına, bugünkü valilik, o günkü sadrazamlık binasına girer. Herkesi vura vura indirir. Yusuf Kamil Paşa istifa eder. Bir de Mahmud Şevket Paşa'ya derler ki, Yusuf Kamil Paşa istifa etti. Onun yerine sadrazam sen olacaksın. Münhal olan sadrazamlık makamına atanmamı arz ediyorum diye bir yazı yazar. Mahmud Şevket Paşa, işte buradadır resmi. Mahmud Şevket Paşa Başbakanlık dilekçesini yazar. Enver Paşa, Yusuf Kamil Paşa'nın istifa, Mahmud Şevket Paşa'nın da Boşalan sadrazamlık makamına gelme isteğini arz eden iki dilekçeyi Padişah Mehmet Reşat'a getirir. Der ki sultanım, Yusuf Kamil Paşa istifa ediyor, buyurun istifa dilekçesi. O öyle mi efendim? Pek bir mahzuz oldum der, hüzünlendim, mahzun oldum der ve imzalar. Derler ki bu da Yusuf Kamil Paşa'nın istifası ile boşalan sadrazamlık makamına Mahmud Şevket Paşa'nın talip olduğunu gösteren dilekçe. Öyle mi? Pek bir memnun oldum der, onu da imzalar. Mehmet Reşat'ın zaten bütün ömrü hüzünlenmek ve memnun olmak arasında gitti geldi. Pek bir mahzun oldum, pek bir memnun oldum der. Her ikisini de imzalar. Ardından Ocak 1913'te Mahmud Şevket Paşa sadrazam olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.